Arkadaşlar ne yaptık? Fırında nohut yaptık. Akşamdan nohutumuzu ıslatıp yeterince tepsimize alıyoruz. Bir kevgirle, bir süzgeçle alıyoruz, süzüyoruz, alıyoruz tepsimizi. Üzerine 3 tane domates arkadaşlar, orta boy 3 tane domates soyduk, doğradık üzerine. 2 tane kapya biberi kırmızı, 2 tane çarliston, bir tane sivri biber. Onları da küçük küçük doğruyor. Onları da ekliyoruz arkadaşlar. 3-4 tane diş sarımsak, bir de büyük baş soğan arkadaş, adet soğan. Onları da ekledik. Baharatlarımızı söyleyeyim arkadaşlar. Baharatlarımızdan ne vardı? Baharatlarımız hepsi ölçüyü bir tatlı kaşığı arkadaşlar. Tatlı kaşığı, reyhan, nane, kimyon, kekik, zerdeçal, karabiber tek çay kaşığı arkadaşlar. Bunları hepsini ekledik. Bir fincan, bir çay bardağı da sıvı yağımızı ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini elimle böyle güzelce karıştırdım, yedirdim. Fırınladık arkadaşlar. Evet, nohutun suyunda da 3-4 tane büyük servis kaşığı da nohut suyunu ekliyoruz. Fırınladım arkadaşlar. Bunu da not söylüyorum. Arada bir fırından arkadaşlar bu şekilde nohutlarınızı karıştırıyorsun. Çünkü üstleri kuruyor. Sebzeler yanıyor, nohut da kuruyor arkadaşlar. Arada bir böyle nohutların da aynı karıştırdığım şekilde karıştırın. Bunu da not olarak söylüyorum. Şimdi de hepinize teşekkür ederim. 2 tane kaşık da salça, bir biber, bir tane de domates arkadaşlar. Unuttum bunu da. Bunu da burada söyleyeyim. Hepinize teşekkür ederim. Ah arkadaşlar, bu ablanıza da destek olursanız, abonesini olursanız şimdi de hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bakıp geçmeyin.